Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel cevvadul kerim. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehlen ente tec'alul hazne izâ şi'te sehla. Çok kıymetli izleyiciler, geçenki vaazımızda sosyal medyada da Müslümanız konusunu işlemiştik. Bu akşamki konumuz geleneksel medyada da Müslümanız. Sosyal medya geçen hafta ifade ettiğimiz gibi hayatımızın her alanına sirayet etmiş teknolojiyle birlikte elbette ki geleneksel medyada hayatımızın her anında, her alanında bulunmaktadır. Dolayısıyla geleneksel medya deyince aklımıza ne gelmeli? Televizyon, radyo ve benzeri teknolojik araçlar bizim geleneksel medya olarak adlandırdığımız medya araçlarıdır. Peki sosyal medyada da Müslüman olduğumuzu ifade etmekle birlikte geleneksel medyada Müslümanlığımızın ne derece etkili olacağını bugün konuşacağız inşallah. Özellikle son yıllarda ülkemizin dünya sıralamasında geleneksel medya izleyici sırasında ikinci sıraya oturduğu araştırmalarla ortaya konmuştur kıymetli izleyiciler.
Geleneksel medyada izlediğimiz programlar, belki bu programların başlıklarını yaklaşık olarak 16 veya 17 başlıkta ele almaya çalışacağız. Şimdi kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Allah biz Müslümanlara hayatımızın her alanına uygulayabileceğimiz bir hayat rehberi kitap indirmiştir. Bu kitapta hayatımızın her alanında uygulayabileceğimiz hükümler yer almaktadır. Ve bu hükümlerden bir tanesi Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Kul lil mu'minine yaguddu min absarihim ve yahfazu furucahum zalike ezka lehum innallaha habirun bima yasnaun. Kul lil mu'minati yaghdudna min absarihinne ve yahfazna furucahunne ve la yubdine zinetehunne illa ma zahara minha vel yadribne bihumurihinne ala cuyubihinne buyuruyor. Bu ayet-i kerimede Cenab-ı Allah Nur suresi 30 ve 31. ayet-i kerimeleri bizlere şöyle buyuruyor. Diyor ki mümin erkeklere söyle. Öncelikle hitap bizlere, erkeklere. Gözlerini bakılması yasak olandan çevirsinler. Mahrem yerlerini korusunlar. Bu onların arınması için daha iyidir. Allah yaptıklarından şüphesiz haberdardır. Hemen ardından ikinci emir mümin hanımlara gelmektedir kıymetli izleyiciler. Ve şöyle devam ediyor ayet-i kerime. Mümin kadınlara da söyle, gözlerini bakılması yasak olan yerlerden çevirsinler, iffetlerini korusunlar, süslerini kendiliğinden görünen kısmı müstesna olmak üzere açmasınlar, başörtülerini yasalarının üzerine salsınlar. Allahu Teala'nın bu emri açık ve anlaşılmayacak hiçbir tarafı yoktur kıymetli Müslümanlar. Peki geleneksel medya bize neyi ifade ediyor? Birinci başlığımız şu. Kadın ve erkeğin öpüşmesi her ilişkinin olmazsa olmaz şartıdır. Özellikle son yıllarda izlemiş olduğumuz filmlerin, dizilerin birçoğunda ne yazık ki öpüşme sahnelerine şahit oluyoruz. Ve bunlar sanki o dizilerde, o filmlerde olmazsa hiçbir şekilde izlenemeyeceği görünümünü vermektedir. Allahu Teala'nın az önce okumuş olduğum ayet-i kerimedeki emri burada çiğnenmiş oluyor. Yani İslam dinden önce ahlaktan bahseder kıymetli kardeşler.
Önce ahlakı korumayı bahseder. Ahlaklı olmayı ve ahlakla hareket etmeyi bizlere emreder. Dolayısıyla burada insanlara adeta bir mesaj verilmektedir. Yani siz nikahsız veya nikahlı herhangi biriyle istediğiniz yerde, istediğiniz ortamda, istediğiniz şekilde öpüşme veya sarılma veya koklaşma gibi bir şansına sahipsiniz demektedir kıymetli kardeşlerim. İkincisi, cinsellik özendirilmektedir. Özellikle geleneksel medyada cinsellik bütün programların hemen hemen hepsinde ön plandadır. Ne yazık ki bizler de özellikle son zamanlarda teknolojinin de artmasıyla birlikte artık bunlardan korunmak çok da mümkün olmuyor. Hemen hemen hepimizin evinde televizyon bulunmaktadır kıymetli kardeşlerim. Televizyonun olmadığı ev neredeyse yok gibi ve bunlar da artık görülmesi kaçınılmaz vakalardır. Daha başka peki bize ne gibi dersler veriyor? Bize verdiği derslerden bir tanesi de şudur kıymetli kardeşlerim. Çok affedersiniz, metresler, hayat dostları diyelim, hayat dostları iyi bir role sokulmaktadır. Ve adeta sanki işte bir bey evinden razı değilse hanımını aldatmak gibi bir zorunluluk söz konusuymuş gibi bir algı ortaya konmaya çalışılmaktadır. Ve bu da son yıllarda özellikle aile yapısına ve İslam aile yapısına, İslam aile yapısının özelinde bizim kendi örf, gelenek ve göreneklerimizin bulunduğu aile yapımıza ciddi zararlar vermektedir. Bakınız, son yıllarda özellikle çıkarılan kanun ve hükümler söz konusudur. Özellikle son zamanlarda gündemden olan bir kanun ve bir de sözleşmeden bahsediliyor. Bunun tarihi bir altyapısı vardır. Tarihi altyapısı olduğu için bugün gündeme gelmiş ve daha da güncelleşmiştir kıymetli kardeşlerim. Peki bunun altyapısı nedir? Bunun altyapısı 1948'de Amerika'da Alfred Charles Kinsey adında bir adam tarafından yapılan bir araştırma sunuluyor. Ve daha sonra devamında bu araştırmanın 1953 yılında aynı araştırmayı destekleyecek şekilde bir araştırma daha ortaya konuyor. Ve bu araştırmalar adeta dünya gündemine oturuyor.
Bugünkü özellikle hatta geçen hafta hutbede sırf eşcinsellik ve lutiliğin aynı şekilde haram kılındığını ifade eden Sayın Diyanet İşleri Başkanımız Ali Erbaş hocamızın lanetlemesi, İslam'ın lanetlediği bir şey olduğunu ifade etmesi üzerine bazı mecralar tarafından ciddi eleştirilere maruz kalmıştı. İşte Sayın hocamızın ifade ettiği ve bugün artık güncelleşmiş olan sıradan bir olaymış gibi aktarılan ve lanse edilen bu olayın altyapısı işte 1948 ve 1953'te demiş olduğum bu Alfred Kinsey tarafından ortaya konan o araştırmaların neticesidir kıymetli kardeşlerim. Ne yazık ki son yıllarda özellikle 2011'den itibaren İstanbul Sözleşmesi'nin de ülkemizde kabul edilmesiyle birlikte bunlar ülkemizde de yayılmaya başladı. Ve Türkiye'de aile ve kadın politikaları Kinsey modeli ile yeniden inşa edilmeye başlandı. Bu LGBT hareketi ne zaman faaliyet gösterdi? İşte Stonewall isyanı dediğimiz bir isyan var ve bu isyan ilk olarak Amerika'da bir barda gerçekleşiyor ve bu altyapı olarak oradan destek alıyor. Bugüne kadar gelmiştir kıymetli kardeşlerim. İşte geleneksel medya bugün bizlere bunları lanse ediyor ve bunları lanse ederken sanki hayatımızda normalmiş gibi gösterip bunları kabul etmemizi bekliyor bizden. Bir diğer şey, tecavüzler yapılan küçük hatadan başka bir şey değil düşüncesi ile beyinlere işleniyor kıymetli kardeşlerim. Son zamanlarda gündeme gelen birkaç filmden bir kesit göz önünde bulundurursunuz. Ve bu bulundurduğunuz kesitin hepimizce de malumudur ki işte bir sahne gösteriliyor ki ve o filmin ilk bölümünde çok affedersiniz tecavüze uğrayan bir hanım ve daha sonraki bölümlerde sanki hiçbir şey olmamış gibi bu fiiliyat insanların hayatına normal bir hareketmiş gibi yerleştiriliyor kıymetli kardeşlerim. Diğer bir sorun, problem ise kıymetli kardeşlerim, toplumun zenginliğe, pahalılığa ve pahalı giyimlere özendirilmesi. Bakınız Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimesinde Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'ın hanımlarından bahsedip ve onların şahsında bütün müminlere, bütün mümin erkek ve mümin hanımlara seslenerek şöyle diyor kıymetli kardeşlerim.
Ya nisa'en nebi lestunne ke ahadin min nisa'i in ittekaytunne fela tagda'ne bil kavl feyatma'allezî fî kalbihi meradun ve kulne kavlen ma'rufa. Sadakallahul azim. İlâ ahiril ayet. Diyor ki ey peygamber hanımları, sizler herhangi bir kadın gibi değilsiniz. Allah'tan sakınıyorsanız edalı konuşmayın. Yani karşıdaki adamı cezbedecek şekilde konuşmayın. Yoksa kalbi bozuk olan kimse kötü şeyler ümit eder. Daima ciddi ve ağır başlı söz söyleyin. Evlerinizde oturun. Eski cahiliyede olduğu gibi açılıp saçılmayın. Namazı kılın, zekatı verin, Allah'a ve peygamberine itaat edin. Ey peygamberin ev halkı! Şüphesiz Allah sizden kusuru giderip sizi tertemiz yapmak ister. Kıymetli kardeşlerim, burada Cenab-ı Allah dedik ya, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hanımlarının şahsında biz Müslümanlara sesleniyor. Yani diyor ki, ey müminler, ey mümin erkekler, ey mümin kadınlar, konuştuğunuz zaman edalı bir şekilde konuşmayın. Yani karşıdaki insanı cezbedecek şekilde konuşmayın. Ya ne yapın? Size dininizin ve ahlakınızın emrettiği şekilde konuşun kıymetli Müslümanlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde bizlere şöyle buyuruyor. Diyor ki, siz bana 6 şeyi garanti edin, ben de size cennete girmeyi garanti edeyim. Peki bu 6 şey nedir? Bakınız. 1. Konuştuğunuzda doğru söyleyin. 2. Vaat ettiğiniz zaman, yani söz verdiğiniz zaman sözünüzü yerine getirin. 3. Size bir şey emanet edildiğinde emanete riayet edin. 4. Allah'ın yasakladığı günahlardan uzak durmak suretiyle iffetinizi koruyun. 5. Harama bakmaktan sakının. 6. Elinizi haramlara dokunmaktan koruyun kıymetli kardeşlerim. Evet, Allahu Teala bizlere, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizlere bunları emrediyor. Ancak geldiğimiz nokta ise ne yazık ki bizlere medyada lanse edilen davranış biçimi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin lanse ettiğini, bize emrettiğinin çok çok daha farklı bir ötesindedir kıymetli kardeşlerim. Dedik ya, bizlere zenginlikten, pahalılıktan gem vuruyorlar. Yani herkesin zengin olması gerektiği gibi bir algı oluşturuluyor. Ve Allahu Teala bizlere ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Diyor ki: وَالَّذ۪ينَ اِذَا أَنْفَقُوا لَمْ يُسْرِفُوا وَلَمْ يَقْتُرُوا وَكَانَ بَيْنَ ذَٰلِكَ قَوَامًا. Sadakallahul azim. Diyor ki Rahman'ın kulları harcadıkları zaman ne savurganlık ederler ne de cimrilik. Bu ikisi arasında orta bir yol tutarlar kıymetli kardeşlerim.
Para kazanmak çok çok kolay olarak gösteriliyor ve paranın harcanması gerektiği de bizlere çok çok kolay bir şekilde lanse ediliyor. Dolayısıyla Allah'ın bizlere savurganlık yapmayacaksınız, israf yapmayacaksınız dediğini geleneksel medya, siz Allah'ın emirlerini bir tarafa bırakın, bizim emirlerimizi yapın demektedir kıymetli kardeşlerim. Ve özellikle son zamanlarda dedik ya, gençlerin mutlaka bir sevgilisi olmalı. Ve hep maske, hep gençler kendilerine eğer kız ise erkek arkadaş, erkek ise kız arkadaş edinmelidir kıymetli kardeşlerim. Yoksa bu kişi toplumdan ne yazık ki uzaklaştırıldığını gösteriyorlar bize. Daha çok şöyle özellikle baktığımızda eğitim ve öğretimi özendirecek hemen hemen hiçbir programa veya hiçbir filme rastlamıyoruz. Olanlar da daha çok işte öğretmene saygısızlık yapan, daha çok müdüre bıçak çeken veya okulda kabadayılık yapan tipten ne yazık ki programlar ve dizilerdir kıymetli kardeşlerim. Şöyle bir şey daha lanse ediliyor ki bu da hep kavga eden, şiddet uygulayan, hırsızlık ve gasp yapan başrol oyuncuları daima güler yüzlü, yakışıklı olmalı ve hep haklı nedenlerle bunu yapmalı. İslam, bakınız, hırsızlık büyük günahlardan sayılmıştır ve Allah haklarından bir tanesi sayılmıştır. Gasp aynı şekilde insanların hem malına hem canına zarar verdiği için dolayısıyla hem Allah hem kul hakkı mesabesinde sayılmıştır. İşte bunlar bugün ne yazık ki geleneksel medya aracılığı ile bizlere gayet normal, hiçbir şey yokmuş gibi lanse edilmektedir. Ve bir şey daha, anneler hep despottur. Yani anneler sürekli asık suratlıdır. Hiçbir zaman güler yüzlü olduklarını göremezsiniz. Evlatlar daima annelerinden çekinirler. Babalar ise daima sert ve anlayışlıdır, anlayışsızdır. Dolayısıyla çocuklar her zaman haklıdırlar. Yani anneden yüz bulamıyor, babadan yüz bulamıyor ve ne yapıyorsa haklı olarak yapıyor kıymetli kardeşlerim. Ve belki de Hazreti Adem'den tutun bugüne kadar gelmiş en büyük sıkıntılardan bir tanesi. Kaynanalar hep kötü rolü oynamaktadır. Sürekli olarak damadının veya gelinin ne yazık ki kuyusunu kazıyor. İşte damadımı nasıl yolabilirim veya gelinimi kendime daha fazla nasıl hizmet ettirerek eziyet çektirebilirimin derdine sokuyorlar ve insanlara bunu bu şekilde lanse ediyorlar kıymetli kardeşlerim.
Paranın nereden geldiğini ve nasıl geldiği belli olmamalı. Nereden gelirse gelsin hiçbir şekilde paranın kaynağı belli değil. Yani siz isterseniz helal yoldan, isterseniz haram yoldan kazanın. Yeter ki para gelsin. Nasıl oluyorsa olsun deniliyor. Ve harcandığı zaman da kesinlikle kısılmadan harcanacaktır. Ve hep cömert olunması gerektiği bizlere lanse edilmektedir kıymetli kardeşlerim. İş yerlerinin daha çok böyle mütevazi yerler olmaktan ziyade rezidans veya ofis tarzı olmaları gerektiği bizlere lanse ediliyor kıymetli kardeşlerim. Yani bir insan küçük bir yerde bir dükkan açamaz. İlle de bir rezidansta, büyük bir binada bir ofisinin veya bir dükkanının olması gerektiği bizlere lanse edilmektedir. Geleneksel medya tarafından kıymetli kardeşlerim. Sıradan ortalama bir hayat söz konusu değil. Ya en diptesinizdir ya da en üsttesinizdir. Orta kısım ne yazık ki söz konusu değildir kıymetli kardeşlerim. Ve gençler hep daima haklı olmalı. Haklı çıkmalı, başına buyruk hareket etmeli ve kız erkek meseleleri dışında da başka hiçbir dertleri olmamalı. Bakınız, özellikle son yıllarda annelerimiz ve babalarımız çocuklarının kendilerine karşı aşırı derecede dik başlı olduklarını ifade ediyorlar. Bunun birçok kez şahidi olmuşuz ve bize gelen problemlerin birçoğu da bu şekildedir. Sadece bu işi tek taraflı olarak düşünmek doğru değildir kıymetli kardeşlerim. Yani eğer anne baba çocuğundan yakınıyorsa çocuk da anne babadan yakınıyor. Bu da ailede bir iletişim kopukluğunun olduğunu gösteriyor. Ve aile aradaki iletişim kopukluğunu bir an önce gidererek çocuklarıyla aralarındaki mesafeyi kapatmalı ve çocuklarının da fikirlerine gerektiği şekilde önem vermelidir kıymetli kardeşlerim. Ülkede yaşayan her şeyin yolunda gidiyormuş gibi bir durum söz konusudur. Özellikle son dönemde bu koronavirüsle ilgili çok sık iyileşildi, hasta sayısı düşüşe geçti, hasta sayısı düşüşe geçtiği için normalleşme başladı gibi ne yazık ki yalan haber yapan medya kuruluşları söz konusu. Ve tabii toplum olarak da daha çok haberi medyadan aldığımızda dolayı bizler de veya toplum da bunlara inanarak sokağa çıkıyor ve bu hastalık daha hızlı yayılım gösteriyor kıymetli kardeşlerim.
Özellikle dini anlamda ne yazık ki dini anlam ve dini önem taşıyan Recep, Şaban ve Ramazan gibi isimlerin kötülendiği ve alay edildiğini görüyoruz kıymetli kardeşlerim. Filmin veya dizinin isminde hiçbir şekilde değişiklik yok. Bakıyorsunuz ki sanki bunlar insanların alay edeceği konularmış gibi insanlar bunlarla alay ediyorlar. Kıymetli kardeşlerim, özellikle son yıllarda mafya dizilerinin artış göstermesiyle birlikte ne yazık ki sanki devlet adalet sistemini işletmiyormuş, devletin yargı sistemi işlemiyormuş gibi insanlar mededi mafyadan umuyorlar ve gidip mafyanın kapısını çalıyorlar. Ne yazık ki bu da geleneksel medyanın özellikle topluma yansıttığı bir acı gerçeklerden bir tanesidir kıymetli kardeşlerim. Şu da var. Bir dizide başrol oyuncusunun evli olduğu halde başka iki metresle veya birkaç metresle birlikte ilişkisinin olduğunu ve onlardan da çocuk yaptığını ve adamın da haklıymış gibi lanse edildiğini görüyoruz. Böyle bir şey söz konusu olmamalı kıymetli kardeşlerim. Hele ki İslam'ın aile yapısına ve gelenek ve göreneklerimizin aile yapısına bunlar çok çok ters şeylerdir kıymetli kardeşlerim. Ve özellikle bazı programlarda din görevlisi hocalarımızın, kardeşlerimizin farklı bir şekilde lanse edilerek, alaycı bir şekilde rol giydirilerek aktarıldığını görüyoruz. Bunlar da imam dediğinizde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin varisi direkt aklımıza gelmektedir. Ve bu veraset her anlamda kendini ortaya koymaktadır. İşte görüyoruz bugün bu zor zamanda özellikle Diyanet İşleri Başkanlığımızın 70 bine yakın personeli sosyal vefa gruplarında milletimize her anlamda, her alanda hizmet ediyor. Bunlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den almış oldukları güç ve ilhamla bunu yerine getiriyorlar kıymetli kardeşlerim. Dolayısıyla şimdiye kadar saymış olduğum 17 tane maddeyi teker teker bir daha gözden geçirerek sohbetime son vermek istiyorum. Birincisi şu kıymetli kardeşlerim, istemediğin biriyle evlendiysen ona ihanet edebilirsin. Başkasıyla aşk yaşayabilirsin. İkincisi, kötü bir olaydan sonra içki içip etrafı dağıtabilirsin. 3. Sevdiğin kişi başkasıyla evlendiysen onların hayatını mahvedebilirsin.
4. Kötüler daima güçlüdür, iyiler ezilmeye mahkumdur. 5. Her dizide yeni elbiseler, ayakkabılar olmalı, alışveriş için hep lüks yerler tercih edilmelidir. 6. Evde ilgi görmeyen adam dışarıda karısını aldatmalı ve bütün suç kadına yüklenmeli. Adamın yaptığı da masum gösterilmelidir kıymetli kardeşlerim. 9. Çok affedersiniz. 7. Gençlerin mutlaka sevgilisi olmalı. Lise ve ortaokul seviyesinde olsa bile çıktığı biri olmalıdır kıymetli kardeşlerim. 8. Birbirinin kuyusunu kazan insanlar hep maskeler ile yani münafıklık yaparak dolaşmalı ve suç daima bir iki kişinin üzerine atılmalıdır. 9. Kavga eden, şiddet uygulayan, hırsızlık ve gasp yapan başrol oyuncuları güler yüzlü, yakışıklı olmalı ve hep haklı sebeplerle bu yaptıklarını yerine getirmeleri. 10. Anneler hep despot olmalı. Babalar ise daima sert ve anlayışsız olmalıdır. Çocuklar her zaman haklı olmalıdır. 11. Kaynanalar hep kötü rol oynamalı. Sürekli olarak damadının veya gelininin kuyusunu kazmalıdır. Paranın nereden ve nasıl geldiği belli olmamalı. Harcama yaparken cömert olunmalıdır. 13. İş yerleri hep rezidans olmalı. İşçi ve esnaf rolleri asla olmamalıdır. 14. Sıradan ortalama bir hayat yoktur. Ya en diptesindir ya tepede. Bunun ortası söz konusu değildir. 15. Gençler hep haklı olmalı, haklı çıkmalı, başına buyruk hareket etmeli ve kız erkek meseleleri dışında da başka hiçbir dertleri olmamalı. 16. Hep lüks özendirilmeli. Herkesin hayali maneviyat değil maddiyat olmalı. Yalılar, villalar amaç olmalı. İnsanlar olağanüstü bir lüks yaşama yönlendirilmeli. Hep kapitalizm, hep kapitalizm yani kıymetli kardeşlerim. Ve 17 sonuncusu, ülkede her şey yolunda gidiyor izlenimi verilmesi ve bu şekilde insanların geleneksel medyayla ne yazık ki kıymetli kardeşlerim algıları değiştiriliyor. İşte bunları sonuç olarak, özet olarak şöyle söyleyebiliriz. 1. Bunlar yani geleneksel medya, daha doğrusu medya insanı bireyselleştirir. İkincisi yalnızlığa iter. Üçüncüsü kimseye güvenmemesi gerektiğini lanse eder. Dördüncüsü bilinçsizleştirir. Altıncısı ailede sıkıntıların olacağını gösterir. Cenab-ı Allah bizlere vermiş olduğu nimetlerin hakkıyla kullanabilmeyi ve kullandıktan sonra da şükrünü eda edebilmeyi bizlere nasip eylesin kıymetli kardeşlerim. Bizleri dergah izzetinden boş çevirmesin. Bugünlerin yüzü suyu hürmetine ülkemizi, milletimizi, İslam beldelerini ve bütün insanlığı bu salgın hastalıktan bir an önce kurtarsın. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun inşallah.